Merhaba, ben Beste Kanter, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir haftadır hastayım. O yüzden bugün de sesim ne yazık ki hala düzelmedi ama bu videoyu çekmek zorundayım artık. Bugün birlikte bavulumu hazırlayacağız. Bir düğüne gidiyorum Alanya'da. Daha sonra Alanya'dan sonra Antalya'ya, Antalya'dan Kaş'a, Kaş'tan Datça, Fethiye vesaire böyle bir Ege turu yapmayı planlıyorum. Ama çok spontane gelişecek. Belki üç güne dönerim hasta olduğum için. Belki bir haftaya sürecek. Bir haftalıkmış gibi düşünerek bir bavul hazırlamaya çalışacağım. Seyahatlerde mümkün olduğunca her gün nerede ne giyeceğimi düşünerek planlama yapıyorum. Bugün biraz böyle daha serbest <laughs> girişeceğim bir gün ne yazık ki. Ama yine bence çok abartmadım. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle düğün şık bir otelde olacak. Böyle fırfırlı, önü kısa, arkası uzun. Şöyle arkasını göstereyim. Böyle boyundan bağlamalı bir elbise tercih ettim. Ama şöyle bir, bir durum var ki Antalya'da yağış olma ihtimali var ne yazık ki. O yüzden de daha uzun kollu, serin olma ihtimaline karşı ve belki de hani o kadar da abartmama gerek yoktur diye düşündüğüm için biraz duruma göre açıkçası kıyafetimi seçeceğim. Büyük ihtimalle giyerim ama bir de böyle İspanyol kollu çok sevdiğim bir elbisem var. Bunu da yanıma alacağım. Orada karar vereceğiz birlikte. Beni takip edenler biliyordur. Ben çok kimono giyen bir insanım. Şu anda da üstümde gördüğünüz gibi. Yazın bile giymeyi çok seviyorum. İki kimono kesin, diğer ikisine de kararsızım. Önce onları göstereyim. Öncelikle bu iki kimono, bu ve bu gri kimonom. İkisi de tiril tiril. Yazın hiç böyle bunaltmayan kumaşları var. Üstünüze yokmuş gibi hissettiriyorlar. O yüzden de ikisini de kesinlikle alıyorum. Bunu ise kırmızı çok seven bir insanım ve çok kullanıyorum. Her zaman yanımda kırmızı bir şey olduğunu daha rahat ediyorum. Modumu da görüntü olarak da yükseltiyor bence. O yüzden de kırmızı da bir şey olsun diye bunu almayı düşünüyorum. Bir diğeri de vintage bir üstüm var böyle. Bunu çok uzun olduğu için ve çok bunaltıcı olacağını düşündüğüm için almama ihtimalim yüksek açıkçası. Düz beyaz veya düz siyah bir elbise her zaman kurtarıcıdır bence. Bu uzun V yaka, sırtı böyle hafif açık, güzel bir elbise. Bir günüm direkt bununla geçer mesela, öyle düşünebilirim. Bir günlük kombinim direkt bu ve belki bir kimono üstüne. Gelelim pantolonlara. Ben pek pantolon insanı değilim. Yazında kışına çok sevmem giymeyi açıkçası ama yolda tabii ki de pantolonla her zaman seyahat ediyorum. Bu böyle şalvar gibi paraşüt kumaş deniyor bildiğim kadarıyla. Bu da yine yazın hiç terletmeyen bir kumaş. O yüzden bunu kesin alacağım yanıma. Aslında bu günlük olarak da giyecek bir şey ama bu seyahatine sadece pijama niyetiyle bunu yanıma alıyorum. Etek olarak ise bu her zaman giydiğim saten eteği alacağım yanıma. Kremle mint yeşili arasında bir kumaş. Böyle biraz metalik bir rengi var.
Diğer tarafta ise keten bir şort, plajda giyebileceğimi düşünerek alıyorum. Ve beyaz, düz beyaz bir etek alacağım. Yine bir diğer almaktan emin olmadığım ama bir günlük kombinimi direkt rahatlıkla oluşturabileceğim için kurtarıcı olduğunu düşündüğüm siyah kısa bir tulum. Bu da yine çok sıcak olursa direkt giy çık olabilecek. Ee, çok rahat giyebileceğim, akşamları da rahat edebileceğim, hafif de şık böyle balon kollu bir tulum. Bunu da almayı düşünüyorum. Hazır şık demişken ve siyah <laughs> demişken hava yağışlı olacağı için belki serin bir akşam olursa bunu giye-, giymem için uygun bir ortam olur. Bunlar iki tane düz büstiyer. Biri siyah, biri turuncu. Bu zaten her şeyle her zaman giyiyorum. O yüzden bu kesin geliyor. Ve bir diğer düz, e, beyaz olarak alacağım şey ise benim dolabımda hiçbir şeyin basic'i yok ne yazık ki. Düz beyaz renkte bir şeyler var ama hep böyle bir yerlerinde fırfır bir şey var. E, bu da onlardan biri ama her şeyle, yani şu gördüğünüz şortla da etekle de işte şununla siyahla bile her şeyle çok rahat oluyor açıkçası. O yüzden en kurtarıcı parçam bu bence. Seyahat için yanıma alacağım şey ise bence herkesin dolabında olması çok kurtarıcı olabilecek. Böyle delikli bir triko. Hem seyahat sırasında giyiyorum, çok rahat ediyorum. Hem serin bir akşam olursa yine aynı şekilde giyince çok rahat ediyorum. Bu da kesinlikle benimle her gezide sanırım yanımdaydı. Bugün de alıyorum bunu. Hatta giyip öyle gideceğim. Bir diğer bence yazında, kışında, yurt içinde, yurt dışında nerede seyahat ettiğiniz önemli değil. Mutlaka yanınızda olması gereken şeylerden biri şal. Yani kendinize göre düz de olabilir, desen de olabilir vesaire. Şimdi benim mesela şu an boğazım hiç iyi değil. <laughs> Bunu hem boğazım için kullanabilirim. Şöyle bu şekilde otobüsteyken veya uçaktayken kullanabilirim. Onun dışında büstiyer olarak kullanabiliyorum. Şu şekilde. Ee, belime kemer gibi takabiliyorum. Ee, ya da ne bileyim işte bir kiliseye, camiye bir yere girmeniz gerektiğinde başörtüsü olarak veya bacaklarınızı kapatmak için de kullanabilirsiniz. Şal her zaman bence kurtarıcıdır. Düz renk de tercih edebilirsiniz. Benim gibi böyle desenli şeyleri seviyorsanız desen de tercih edebilirsiniz. Bunu da mutlaka yanıma alacağım. Şapka olarak sadece tek bir şapka alacağım. Her zaman taktığım arkadaşımın markası olan Miles'ın batik desenli şapkasını yanıma alıyorum. Hem seyahatlerde hem de günlük hayatta da çok kullandığım, telefonum nerede, ne yaptım, kaybettim mi derdimin olmadığı askılı telefon kılıfları çok kurtarıcı oluyor her türlü seyahatte. Aksesuardır, ayakkabılar vesaire, onların hepsini şimdi içeride birlikte sizinle bavula yerleştirelim. Bakalım bunların hepsi sığacak mı, sığmayacak mı?
Evet, sırt çantası mı yoksa bavul mu diye karar vermeye çalışırken en son küçük de olsa bavulu almaya karar verdim. Bu da yanıma laptop için ayrıca bir çanta almam gerekeceği anlamına geliyor ama olsun, bence hallederiz. Şimdi öncelikle e, burada bir sürü kıyafet var gördüğünüz gibi. Ama bunları nasıl topluyorum, nasıl rahatlıkla bulduğumla ilgili bir e, bavul videosu çekmiş olacağız birlikte. Şimdi öncelikle aslında her şeyi rulo yapıyorum. Bunu çok duymuş olabilirsiniz. Örneğin bu elbiseyi bile. Çünkü bu çok kırışan bir elbise değil açıkçası. Bunu bile şimdi rulo yapacağım. Bunu çok aşırı bastırmaya gerek yok bence. Şöyle başlayabiliriz. Daha sonra önce şık olan elbiselerimi rulo yapıp yan yana koymam lazım. Yarın çünkü gittiğim anda akşama buna hazırlanacağım. O yüzden ilk bunların düzenli bir şekilde olması ve en görünür yerde olması en önemlisi. Rulo yaptığınızda hem çok daha rahat görüyorsunuz. Bu arada normal çekmecelerinizde, günlük hayatınızda da bunu kullanabilirsiniz. Hem her şeyi çok rahat bir şekilde üstten görebiliyorsunuz. Hem de gerçekten çok daha az yer kaplıyorlar. Ben bunu denedikten sonra inanamamıştım açıkçası. Ve daha az kırıştığını düşünüyorum ben açıkçası. Hani kırışmalar tabii ki de her zaman oluyor ama rulo yaptığınızda bence çok daha az oluyor. Şöyle eteğimi mesela bu şekilde rulo yaptım. Genelde ben her şeyi daha çok hem sınıflarına göre yan yana koymaya çalışıyorum hem de renklerine göre. Böylece işte şortların yanında şortları görebiliyorum. İşte eteklerin yanında etekleri derken böyle çok rahatlıkla her şeyi elime attığım gibi bulabiliyorum. Bu arada bu bavul bana bayağı büyük gelecek. Onun da farkındayım ama yapacak bir şey yok <laughs> ne yazık ki. Sadece şu gömlek gibi hani biraz daha şey sert yapılı bir bluzum vardı beyaz. Onu sadece yapmak istemiyorum. O bayağı kırışacağım bir şey kumaş. Çünkü ütülerken bile zorlandım. Bitirdim neredeyse koyma işlerini ama hala çok fazla fazla yer var her yerde. Havlu olarak ise böyle peştemal tarzı bir şey alıyorum. Yani daha doğrusu böyle e, şile bezi tarzı bir şey alıyorum yanıma. Hem görüntü olarak da şık olabiliyor hem de birçok konuda beni kurtarmış oluyor. Şu an kıyafetler bitti. Şimdi sadece detay şeyler kaldı. Şapkamı yanıma alacağım. Zaten sırt çantamı alacağım. O yüzden bunu geçiyorum. Birkaç önerim olacak. Birincisi böyle açılabilen çantalar. Küçücük bir hale gelebilen. Bunlar çok hayat kurtarıyor. Bunun hem desenini de çok seviyorum. Rengi de benim kıyafetlerimle çok uygun. Hem de böyle hemen bir şeye ihtiyacım olduğunda yanımda bunun olması markete gittiğimde orada burada her yerde işime yarıyor. İzmir'de de aynı şekilde çok işe yarıyor. Ama seyahat ederken de ekstra bir yararı oluyor bence. Bunu da sırt çantamda bulunduruyorum ki böyle acil durumlarda her şeyi yanıma alabileyim. Böyle bir küçük bir çanta almayı düşünüyorum. Aslında telefon çantası gibi bir şey. Minicik. Ama bu da yine hem yer kaplamıyor hem de sadece zaten ben kredi kartımı yanıma alıyorum genelde veya nakit para alıyorum ve telefonumu alıyorum. Başka pek bir şey almıyorum.
Onun dışında iki farklı renkte oje aldım. Hepsini göstermeyeyim ben bunların ama şöyle zaten bazıları biliyorsunuz. Bu Clinique'in e, fondöteni, Ivan Otura'nın toniği, aynı şekilde yüz kremi, Sephora'dan bir nude tonlarda olan bir far paleti, sıvı saç kremi duş sonrası kullanmak için, deodorant ve şampuan yanımda. Bunları hepsini aynı şeyde topluyorum. Queen of Seduction e, parfümünü de buraya koyuyorum. Böyle duş takımı burada. Daha sonra burada takılarım var. Bunları da tek tek göstermeyeceğim ama akşam elbiseyle birlikte Mango'dan aldığım bu küpeleri takacağım. Her zaman taktığım takılar yanımda. Şöyle biliyorsunuz ki ben çok büyük büyük takılar takıyorum. Sıcakta pek takasım gelmeyebilir ama yine de yanımda olması her zaman içimi rahatlatıyor açıkçası. Ondan sonra şöyle renkli kolyeleri de yanıma alıyorum. Kozmetik olarak bir rimel, bir far paleti, bir ruj, bir de kapatıcı alıyorum yanıma. Onun dışında burada da yüzükler, küpeler vesaire böyle daha ıvır zıvır şeyler. Hepsi burada. Ve bence ben hazırım artık gitmeye. Ee, akşama çanta olarak ne kullanacaksın diye soran olursa diye emin olmamakla birlikte e, bu annemin arkadaşının yaptığı bir çanta, mükemmel bir şey. İki renkli. Aslında bir tarafa doğru taradığınızda böyle kıpkırmızı oluyor. Diğer tarafa taradığınızda da böyle gümüş rengi oluyor. Bunu yanıma alacağım çünkü bunu takmayı çok istiyorum. O gün olmasa bile bir akşam dışarı çıktığımda yanıma alabilirim. Böyle çok tatlı bir el çantası. Şöyle göstereyim. Bunu yanıma alacağım. Zaten çok yer kaplamıyor. Ajandamı yanıma alıyorum. Ajandam özellikle İzmir Etkinlik Rehberini oluştururken çok önemli oluyor. Sesim için çok özür dilerim gerçekten. Çok uzun zamandır iyileşmek istiyorum ben de ama bir türlü ne yazık ki iyi gitmedi yani sesimde. En azından enerji olarak daha iyi hissediyorum. Bu bile bir şey <laughs> bence. Ve bunun dışında bir şey yok. Bu şekilde hazırlanıyorum ben. Şimdi bunları da çantaya yerleştirip son olarak gitmeye hazırım. Umarım haftaya vlogu keyifle izlersiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.